Diploma alma süreci nasıldır?
4 yarı yıl ve en az 120 AKTS kredilik öğretim programını başarıyla tamamlayan öğrencilerimize ön lisans diploması, en az 8 yarı yıl ve en az 240 AKTS kredilik öğretim programını başarıyla tamamlayan öğrencilerimize ise lisans diploması verilmektedir. Diplomaların hazırlanması belirli bir süre almaktadır. Bu süreçte herhangi bir mağduriyet oluşmaması adına öğrencilerimize diploma yerine geçen geçici mezuniyet belgesi verilmektedir. Diplomalar bir defaya mahsus olarak verilmektedir. Ancak diplomanızın kaybolması veya kullanılamaz hale gelmesi durumunda talebiniz doğrultusunda üzerinde ikinci nüsha ibaresi olan yeni bir diploma düzenlenebilmektedir. Bir lisans programında öğrenim görmekte olup en az 120 AKTS kredilik dersi başarıyla tamamlayan, genel not ortalaması 2 ve üzeri olan ancak herhangi bir gerekçeyle öğrenim gördükleri lisans programını tamamlayamayan öğrencilerimize talep etmeleri halinde tamamlayamadığı bilim kolunu gösteren ön lisans diploması verilmektedir. Öğrencilerimize diplomalarının yanında diploma eki de verilmektedir. Diploma ekinde öğreniminiz süresince almış olduğunuz bütün derslerin adları, AKTS kredileri ve standart diploma eki bilgileri yer almaktadır. Diploma eki diploma yerine kullanılamamaktadır.